Biz orada e, on bir ay, bir ay tatil yapabilmemiz için e, tasarruf etmemiz gerekiyor. Buradaki insanımız her hafta sonu tatilde. Haftanın beş günü altı günü çalışılıyorsa her hafta sonu burada tatildeler. E, bayram tatilleri, resmi tatiller, her an her zaman burada tatildeler. Biz bu tatili geçirebilmek için on bir ay e, soğuk demiyoruz, sıcak demiyoruz, gece demiyoruz, gündüz demiyoruz. Altımızdaki arabanın görüntüsünü e, fazla düşünmesinler. Ha bu Mercedes olsun, benim altımda Doğan olsun, ikisinin arasında fark yoktur. Ben burada yaşasaydım, Doğan sürseydim gene ayağını yerden kesiyordu. E, vatanımızın, memleketimizin kıymetini e, bilin desem belki bilemezsiniz. Anca bunu bizim gibi işte yurt dışından gelip e, özlemle toprağa basarak içerimiz cız ediyor. E, yüreğimiz cız ediyor, tüylerimiz kalkıyor, diken diken oluyor. Ancak bunu yurt dışına çıkınca anlaşılır. E, yıllardır orada olmamıza rağmen, yurt dışında olmamıza rağmen ikinci sınıf e, olarak değerlendiriliyor. Yani arka planlarda okulların e, yuva kısmından, hani çocuk yuvasından çocukların geleceğe yönelik e, hayatları arka plandan planlanıyor. Ya bu çocuk işçi çocuğu, ileride de işçi olsun, bize çalışsın, bize amelelik yapsın. Kendi e, çocukları, doktorun çocuğu, öğretmenin çocuğunu arka plandan özel bir ilgi göstererekten onları o yanlara doğru yönlendiriyorlar. Yani işçi ailesinin çocukları işçi kalsın. Doktor olmasın, mühendis olmasın, milletvekili olmasın, şu olmasın, bu olmasın. Başımıza gelip şef olmasın yani. Gitsin işte bize amelelik yapsın. Avrupa'da şartlar böyle. Aynı, orada da aynı. Burada lira kazanılıyor, lira harcanılıyor. Orada euro kazanılıyor, euro harcanılıyor. Yani buradaki maaş burada yeter, yerine göre yeter. Ee, herkes ayağını yorganına göre uzatırsa elbette ki yeter.